Biz doğadan aldığımız gücü ya da güçsüzlüğü, basireti ya da basiretsizliği diğer insanlar üzerinde de test ederiz, uygularız da. Doğa nasıl bizim üstümüzde güçlü tarafıyla egemenlik kuruyor, hükmediyor. Güçsüz tarafı üstünde de biz egemenlik kuruyoruz. İnsanoğlu da böyledir. Güçlü olduğu sürece diğer insanların üzerinde egemenlik kurar. Güçsüz olduğu zamanlarda keser sesini bir tarafa oturur. Dolayısıyla demokrasi insanın fıtratına çok uygun değildir. Demokrasi güçlünün egemenliğidir. Biz her ne kadar demokrasiyi efendim işte seçimler yapılıyor serbest iradeyle çoğunluğun iradesi iktidara gelir diyorsak da bu da bir palavra. Neden diyeceksiniz? Demokrasi aynı bilinç